Bir kamu desteği almazsam çocuklarımı oradan çıkaramayacağımın farkındaydım. Bunu çok iyi biliyordum. on bir Ocak Perşembe günü bunu kamuoyuna duyurmak için bütün ulusal kanalları aradım. Türkiye'de işte en başta gelen A T V, Kanal D, hani Kartel Medya önceki adıyla bunları aradım. Birçok insanla görüştüm, birçok insanla görüşmek istedim. Adnan Oktar'ın ismini duyan herkes kabul etmiyordu.
Derken Akit gazetesinden bir muhabir kendisine bir dönüş sağlıyor ve bir röportaj gerçekleştirmek istediğini söylüyor. Bu röportaj yayınlanınca, ki Akit gazetesi de İslami camiada önemli bir yeri bulunan bir gazete, bir medya kuruluşu. Ana akım medyada burada bir durum var, burada bir sıkıntı var galiba diyerek Elvan Koçak'ı yayınlarına çıkarmaya başlıyorlar.
Ya seversin sevmezsin bak, sağcı solcu bu davada bu yok. Gerçekten sahip çıkıyorlar ve babayı televizyona çıkarıyorlar. Babayı televizyona çıkarttıktan sonra her nedense daha önce babanın kapısını çalmayan birçok gazete ve televizyon bir anda babanın kapısını çalıyor ve baba gündeme geliyor.
Avusturya'da yaşayan gurbetçi babanın iki kızı kayıplara karışmıştı. Elvan Koçak aradığı kızlarını televizyonda Adnan Oktar'ın yanında gördü.
Peki Avusturya'da yaşayan Elvan Koçak'ın on sekiz yaşından küçük iki evladını şantajlarla yanında zorla tutan Adnan Oktar.
Adnan Oktar adliyeyi yönetebiliyordu, evet. Kolluk birimlerini de yönetebiliyordu, evet. Ama iş kamuoyuna taşındıktan sonra Adnan Oktar da Elvan Koçak'a karşı bir savaş açıyor.